Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eren. Bugün ne mi oynuyoruz? Bugün kendimi öldürebildiğim kadar öldüreceğim. Yani çalışacağım, hadi bakalım. Öldürelim bakalım birimizi. Neymiş bu? Fall damage. Güzel. Al abi şunları. Şöyle şuraya koy abi. Koy. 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 Hop. Fazla video gelmiyordu okul sebebiyle. Maalesef şimdi boş bulundum. Çekiyorum. Hoppa. Öldürelim bakalım hemen. Hop. Map yapan ama güzel ha. Linki verebilirim. Ya biliyorsunuzdur zaten linki ya. Vermeye gerek yok yani. Bayağı az kişi çekmiştir de yani. O da ünlü kişiler çekti yani. Bilirsiniz. Vermeye gerek yok. Bam. Ben ama fazlasıyla öleceğim kendimi. 15 defa falan artık videonun yettiği kadar. Hop. Bir ölmedim lan. Ne boktan şeymiş bu da. Hop. Bam. Hadi öl artık. Hadi öl artık. Hadi öl artık. Öl. Heh, oh be. İnşallah sesim iyi geliyordur. Bu ne lan? Ha, boğuyor mu kendimi? Ne yapıyorum? Sanırım böyle bir şey yapacağım da ne yapacağımı anlamadım. Boğacağım sanırım kendimi. Abi şunu da dök abi. Heh, boğuluyorum. Ama ya mükemmel olmuş ya. Abi vallahi adamlar helal olsun, ne yapayım? Bir dakika. Şuna biraz düşüreceğim ya. Kasmasını istemiyorum. İstemiyorum. Kasma. Hadi. Öl artık. Öl artık. Ölüyorum. Öl. Dem. Hadi. Öl. Anlatayım bir daha video gelmediğini. Sınavlarım falan var arkadaşlar. Önümüzde koca bir şey var. TEOG var. O yüzden tırsıyorum. Çalışmam lazım. O yüzden fazla video çekemem. Allah Allah. Hadi. Ya ne oluyor ya? Bak burada yere atıyor. Bir şey oluyor burada. Anan. Orada bir şey oldu vallahi. Ben orada değdim. Ben orada değdim abi. Bir şey değme. Bak bir şey değmiyorum ben orada ya. Abi yanı yandım, göremiyorum. Bir şey göremiyorum. Bir dakika, buradan doğru atlayabiliyoruz mu? Gel abi. Abi. Ah, güzel, öldüm. <laughs> Ne anti gravity. Yerçekim mi var? Bu ne? Bam. La bunlar da dönüyor mu tersine? Siz de mi döndünüz? Ana bunlar da dönmüş lan, vay anasını satayım. Bunu nasıl yapmış adam lan? Bu bayağı uğraş gerektirir ha. Bok. Oha. Helal olsun lan. Bam. Bam. Öldüm artık.
Neymiş bu? Redstone Comparating. Heh, geldik zurnanın zırt dediği yere. Bu neyim? Ben bunu hiç anlamıyorum ya gördüğüm kadarıyla. Şimdi ben onu nasıl hatırlayayım? Ben yapmam anasını satayım. Koy abi şunu şöyle. Best taktik yapacağım şimdi arkadaşlar. Hatırlamıyorum şimdi o taramalı şeyini. Taramalı şeyini hatırlamıyorum. Neredeydi abi şu? Şöyle şöyle koy abi. Buraya koyma hatta. Üstüne abi al blok koy. Şunu. Blok koy abi. Şunu da şöyle blok koy. Buraya abi bir tane şunu çak. Bunu da buraya çak. Atıyor değil mi artık? Buraya da bunu koy böyle böyle. Yapamam vallahi onu. Hatırlamıyorum. Şuraya da bir şey koy. Al koy şunları. Bas abi. Bam. Bitti. Gerek bile yok. Bam. Uğraşmaya değmez. Video uzun olur. Hop. Bam. Uzun olur derken yani fazla bölüme gidemem. Hemen hop koy abi. Koy abi. Heh. Fazla şey çekeyim yani. Öyle şeylerini çekeyim. Bilmediğiniz şeyler vardır yani. Ben şu an bilmiyorum mesela buradan gerisini. Aha öldüm. Buradan gerisi ne acaba? Neymiş? The Ball of Fire. Abi bunun çok kolay lan. Yanıyorum al. Yuhu. Bunlar abi hala ters dönük. Bak iki ters yazılmış. Aha bir tane bug yakaladım valla. İki ters yazılmış. The Trip. Trap. Abi bunu mu keseceğim, baltaya şey koydum. Bunu kestikten sonra ne olacak ki? Bunu da mı kesti? Kes. Lan. Ana. Ana. Patladık. Anvil. Ne yapıyoruz? Bunu beynimize atacağız herhalde. Tamam. Hop. Hop. Bam. Kır. Hop bam. Bam. Bir de çok yukarı daha atarsanız daha çok canınız gidiyor. O yüzden güzel oluyor. Bam. Bam. Geberdim. The Void Bed. Amaç. Blok. Ve bu. Oku bakalım. Ground. Gece yat yat bir şeyler dedi ama ben bilmiyorum şu an. Yatacağım buna. Yattım. Ayrıl dedim. What the fuck? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nasıl yerler yapıyorsun? Değişik değişik şeyler yapmışlar. Yattım yandı uyandım. The nedir? Gündüz yap şunu.
Gündüz değil. Abi Nether'a gideceğiz herhalde. Obsidian'la şey vermiş. Hop. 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 Direkt böyle yapamıyoruz mu? Abicim yanlış yaptım ben. Aynen. Kır abi şunu. Şunu da kır. Şimdi doğru olacak. Hop hop. Bas. Gidelim. Vev, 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 vev. Gittim. İnşallah sesim geliyordur. Gelmiyorsa kusura bakmayın yani. Az geliyorsa. Hiç gelmiyorsa zaten hiç atmam. Ya direkt lava atlarım bunda şimdi. Buraya gidip de ölmenin ne anlamı var? Ah, ne oluyor lan? Ne oldu lan orada? Bismillahirrahmanirrahim. Finish et. End'e mi gideyim? Bu blaze'i nasıl yapılıyor? Bu direkt koyuyoruz mu bunu? Aa, attım. Aa. Bir dakika. Aa, bir tane almak zorunda kalacağım. Bir game mode'dan alacağım arkadaşlar. Bok. Direkt koyuyor sandım. Göz. Göz göz. Heh, al abi. Tamam. Şunu at. Vallahi özür dilerim arkadaşlar, ne yapayım. Benim de acemiliğim tuttu işte. Koy abi şunları. Gerizekalı Eren. Koyulmuyor. E gittim lan hemen. Ben buradan yukarı mı kazacağım? Ne yapacağım? Ben buradan yukarı nasıl, niye kazayım 2 saat? Öf. Ender Dragon'la kapışacağım herhalde. Tamam, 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 tamam. Kaz abi yine, yine kaz, yine. Aha, çıktım lan hemen. Neredesin lan? Dragon. Buradasın. Şerefsiz. Seni artistliğin kime lan? Yanına geliyorum. Baloncuklarını patlatacağım, dur. Artistliğin kime? Çık lan şuraya. Çıkamadım. Şerefsize bak. Kır abi şunları, kır kır kır. Gelme lan. İbine. Gelme. Ben de böyle çıkarım. Hop hop. Vurdum lan. Aha, öldüm lan. <laughs> Hemen öldüm. Archer Accident. Ne yapacağım? Buna kendimi nasıl öldüreyim ben? Böyle bölüm yapacağım abi. Sanırım böyle atacağım. Ha tamam. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh oh oh. Şap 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 şap. At abi onu, at abi onu. O şeyi indir. Hop. Abi hadi. Tabana yapışıyor abi bunlar.
Hadi. Hadi. La hadi lan, bir kalp kaldı. Öldüm. Bu ne lan? Hunger. Akçı iksiri ne? Oha. Al hepsini. Adam açlık iksir yapmış. İç. İç. Vay amık vay. Nasıl yaptın lan bunu? Kim la bu adam? Helal olsun, ne diyeyim? Ölüyorum. İç hepsini iç. Abi neymiş bu da ya? Koşa koşa oğlum ölelim. Veya sürecek. Ha, hard'a alıyor bir difficulty hemen. Vay. İyiymiş bak, iyi yapmış, iyi. Ben de nasıl öleceğim diyordum. Hard'a alıyormuş. Ya bu 2 saat sürer. Kaç var la da? Bak her yer ters hala bende. Buga bak ya. Bu 12. 12'ye gittim ben. 15'te bırakıyorum arkadaşlar, 15'te. Devamını beklersiniz, yaparım yani. 15'te bırakacağım. Kaçtayız şu an biz? Chest'e baktım, bir şey yokmuş. Abi artık öl ya. Yarım kalp. Ona bir anlatayım ben. Şimdi sınavlar nedeniyle fazla video gelemiyor. Çünkü TEOG var ya. O TEOG bana girmemesi için özel derslerim var. Özel derse gidiyorum. Oradan çalışıyorum. Oradan ders falan yapmaya çalışıyorum işte öyle. O yüzden video gelemiyor. Şimdi gelebildi. Bam. Öldüm. Oh. Şimdi kaç? 14. Güzel. Ender Pearl'ı öldüreyim o zaman. Dışarı uçabilir miyim lan? Hadi lan. Hadi lan. Oha çıkıyordum. Olmadı. 15. Neymiş? Potions. Ne yapacağım ki ben? Bunu böyle böyle mi yapacağım? Anlamadım. Şimdi şapkayı taktım. Bunu içiyor mu? Kuvvet verdi bu. Witch Hat. Evet, ne yapayım ben burada anlamadım. Guess which potion gives and instant damage. Anlamadım ben bir şey. Bunu giy dedi. Bir de bunu iç dedi, anlamadım. Heh, anladım, tamam. Bunu içiyorsun, zehirleniyor. Tamam. Her biri farklı veriyor. Tamam. Şimdi anladım. Ne oluyor lan diyor. Aha. Ağzıma verdi. İksirler ağzıma veriyor şu an. Gördüğünüz gibi içtim. Ağzıma vermiş oldum. Tamam hadi 16'yı da oynayalım, çıkalım.
Ne bu? Ha, kumların altında öldüreceğiz herhalde kendimizi. Yo. Ne yapacağız? Get inside the hole and place 2 cents atop your hand. Anlamadım. İki tane. Ha, buradaymış yeri. Tamam. Güzel. Tamam. Ölelim bakalım. Videoyu da bitireyim. Bam bam bam. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videomuz bitti. Biraz bir kesinti yapmış olduysam özür dilerim. Yanlışlıkla F9'a bastım. Videomuz bitti arkadaşlar, bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay balın. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.